GYO'nun tek varlığı şu inşaattı. Buradan insanlara devre mülk satılacaktı işte vesaire vesaire. Bu proje yıkılacak. Ruhsatsız şu an bu kaçak. Mahkeme kararı var bu arada. Sinpaş kelime oyunuyla hem küçük yatırımcı yanıltıyor hem de SPK'nın gözünün içine baka baka yalan beyanda bulunuyor. Alın size yalan bilgiyi alenen yaymak suçu. Niye işlem yapmıyor savcılar? Sinpaş GYO değil sadece. Sinpaş'ın yani Kızılbük GYO ayrı bir şirket. Bu şimdi ne olacağı meçhul. Peki onun yanında Sinpaş GYO var. Çatı şirket. Sinpaş GYO ne olacak? Servet GYO ne olacak? Ege Batı GYO ne olacak? Ya bakar mısınız? Bir de Seranit, bir de bakın Avni Çelik'e kaç tane 5 şirkete halka arz izni vermiş bu SPK. Ne oluyor yahu? Ortada bir tane gayrimenkul şirketi var. Türkiye haritasına göre pusulada kuzeyi ayrı bir şirket yapıyoruz. İşte kuzeyi ayrı bir şirket, batıyı ayrı bir GYO, güneyi ayrı bir GYO. O parçala parçala ondan sonra halka arz et. Yahu Seranit'i halka arza işte 12 TL'den arz ettiriz.